Merhaba arkadaşlar, bugün size Altan Tan'ın Allah Adına Yönetmek kitabından bahsedeceğim. Yani kitapta yani insanların şimdi yaratmak ve emretmek onundur. Böyle bir ayet-i kerime var. Hangi sure bilmiyorum. Yani dikkat edin, yaratmak ve emretmek onundur. Yani Allah'a aittir. Aynı zamanda yaşatan, yöneten, yaratan da Allah'tır. Yani bu on sekiz bin alemi kim yönetiyor? Bu kainatı, bu düzeni, bu kadar sayısı gezegen var. Yani ve Kur'an'da birçok yani tefekkürle, düşünmeyle, akletmekle ilgili birçok ayet var. Bunu da belirteyim. Yani sadece liste, yani Altan Tan'ın Allah yönetmek, yani insanlar nasıl idare edecek, nasıl yani insanlar yani nasıl bir şey idare edecek, nasıl bir toplumu idareci nasıl davranması gerekir. Yani, yani bunu insanlar nasıl bunu, bunu anlatıyor, bunu anlatmaya çalışıyor. Aynı zamanda Altan Tan yani milletvekili, H D P'nin biraz daha böyle bir muhafazakar kesiminden bir milletvekili ama şu an yani partiden ayrıldım, bu konuda bir tam bilgi sahibi değilim. Yani kitap sadece yani insanlar nasıl idare edecek, nasıl bir yani bir yönetim, yönetim şekli ne olması lazım. Yani İslam dini yani belli bir yönetim şekli belirlememiş ama Kur'an'da bazı temel prensipler var Kur'an'a göre. Adaletli olun diye bir konuda bir topluluğa duyduğunuz için sizi adaletsizliğe sevk etmesin diyor. Yöneticilere adil davranın. Yani bunlardan bahsediyor. Bu, bu, bu tür yani bu Kur'an'ın temel ilkeleri var. Yani bu ilkeleri uymak gerekiyor. İnsanlar yani bunu buna göre bir toplumu idare edecek. Yani bu konuda temel bilgiler veriyor ve gayet güzel, basit, basit anlatımlı bir kitap. Herkese tavsiye ederim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.